Yeni eğitim öğretim yılı başladı. Öğrenciler yeniden okullarına kavuştu. Tabii eğitim yuvalarında da tedbirlere uymak şart. Bu kapsamda Meram Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri okul kantinlerinde hijyen denetimi gerçekleştirdi.
Ha, tamam.
Açıkta herhangi bir gıdanız yoktu.
Hayır.
İlçe genelindeki denetimlerde yiyecek ve içeceklerin son kullanma tarihleri kontrol ediliyor. Zabıta ekipleri çocukların alışveriş yaptığı kantinlerin temiz tutulması konusunda işletmelere uyarılarda bulunuyor. Çalışanların maske ve mesafe kurallarına dikkat etmesi için bilgilendirmeler yapılıyor.
Şimdi Allah'ın izniyle kendi yemediğimiz hiçbir şey çocuklarımıza satmayız üstadım. Abi. Ürünlerimiz hepsi gayet
Meram Belediyesi'nden yapılan açıklamada ilçe genelindeki okul kantinlerine yönelik denetimlerin yıl boyunca devam edeceği belirtildi. Hijyen kurallarına dikkat edilmesi istendi.
Gelecek nesil sizlerde. Gelecek sizlerde. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar.